Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda Sinop Gerze bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve yanımızda Bayram Bey var. İnşaat sektörüne dair merak edilen tüm soruların cevabı Bayram Bey'de. Röportajımıza başlıyoruz. Öncelikle bu işe nasıl başladınız, bizlere anlatır mısınız?
Öncelikle zaten bizim hayalimizde vardı böyle bir iş. Yani merakımız da vardı. Biz Gerze'de halkımıza inşaat sektöründe hizmet etmeye devam ediyoruz. Yani bu şekilde bir başlangıcımız oldu.
Sadece bu bölgede mi faaliyet gösteriyorsunuz peki?
Sadece biz şu anda Gerze'deyiz. iki blokluk otuz yedi dairelik projemiz devam ediyor Gerze'mizde. İnşallah Allah nasip ederse bir otuz beş dairelik daha proje aşamasındayız. Onları da Gerze halkımıza takdim edeceğiz inşallah en kısa zamanda.
Şu an elinizdeki projenin özelliklerinden bahsedebilir misiniz?
E, projelerimiz doğalgazlı, merkezi sistemli. Yani anahtar teslim müşterilerimiz geçip oturabilir. Hiçbir sıkıntısı yok. Yaptığımız işin de her zaman arkasındayız. Bu şekilde devam ediyoruz. Emin adımlarla ayaklarımızı basıyoruz yani.
Özellikle bir ev kiralarken ya da satın alırken en dikkat edilen, edilen konulardan birisi de depreme dayanıklılık. Aynen. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Biz bu konuda devletin bize vermiş olduğu standartlar, mesela betonda C yirmi beş diyor. Biz daha kaliteli olması için C otuz beton sistemini kullanıyoruz. Halkımıza bunun da garantisini veriyoruz. Yani herkese anlatıyoruz bunu. Bu da çok önemli bir şey diye belirtmek istiyorum.
Peki yaptığınız işin güvenilirliği ile ilgili ne söylemek istersiniz? Müşterilere güven ortamını nasıl sağlıyorsunuz?
Biz güvenilir konusunu belirtmek isteyince, yani bizim şu anda Gerze'de yapılan inşaatlarımız Türkiye'nin en yani neresinde yapılırsa aynı denetimlerde, aynı standartlarda yapılıyor. Onun için yani yüzümüz ak, alnımız dik.
Peki neden bu bölgeyi tercih etmeli izleyiciler, müşteriler?
Burayı tercih etmelerinin tek sebebi Gerze, Türkiye'nin en sakin on yedi şehrinden biri. Sittaston City üyesi. Yani adli vakaların, misafirperverliğin olduğu on yedi şehirden birisi. Yani güneşin doğuşunu balkonlarından izleyebilirler denizin üstünde.
Peki biraz da müşteri kitlenizden bahsedebilir misiniz? Hangi yaş ve meslek grubu?
Bizim müşteri kitlemiz genellikle gurbetçiler. Yani burada adam diyor ki mesela Gerze'de benim bir yani yıllık geleceğim on günde olsa kalacak bir evim olsun. Genelde yani Gerze'mizin müşterileri bu şekilde yüzde sekseni. Ee, Gerze'miz göç vermeyen ve tam tersine göç alan bir yer. Yani bugün adam balkonunda mesela müşterilerimiz güneşin doğuşunu denizin üstünden izleyebiliyor. Ee, ben Gerze'den tüm hemşerilerimize ve halkımıza, gurbetçilerimize Gerze'den daire almalarının yatırım amaçlı ve e, tatil, turistik olarak almalarını tercih ediyoruz. Ayrıyetten bizim Gerze'mizin bir özelliği İlçemize gelen memurların ayrıyetten yüzde sekseni burada kalmaktadır. Sinop Gerze ülkemizin en uzun gecesine ve en uzun gününe sahip. Ayrıyetten Türkiye'nin en mutlu şehri Sinop'tur. Bunu da belirtmek istiyoruz halkımıza, gurbetçilerimize.
Peki şunu sormak istiyorum. Bu bölgede, Gerze bölgesinde diğer inşaat firmalarından ayıran özellikleri neler size?
Bizim ayıran özelliklerimiz güvenilir ve yaptığımız işin her zaman peşindeyiz. Müşterimiz hiçbir zaman için bize ödediği ücrette gözü arkada kalmadığı için bizi çok şükür tercih ediyorlar her zaman. İnşaatlarımızda inşaat bitmeden dairelerimiz tükeniyor.
Peki geçmişte yaptığınız ve şu an elinizde bulunan projelere bakaraktan gelecekte neyi hedefliyorsunuz?
Gelecekte inşallah çok e, kendimizi hedeflerimiz var ayrıyetten, yani İstanbul'a açılmak, bunun gibi projelerimiz var ama inşallah zamanla, emin adımlarla yürüyoruz.
Peki bu bölgeye yatırım yapmak isteyen izleyiciler, ekran başındaki izleyiciler sizlere ulaşmak isteseler hangi mecralardan ulaşabilirler?
Bize her türlü telefondan, sosyal medyadan her türlü ulaşabilirler. Zaten Nurtaş İnşaat dediğimiz zaman Gerze'de bizi bilmeyen hiç kimse yok. Herkesin yani bir yerde kapımız var mutlaka. Ee, bizim kalitemiz inşaata yani kazmayı vurmadan dairelerimizin bitmesidir. Buradan kalitemizi gösterir, güvenilir olduğumuzun. Halkımızın hiç gözü arkada kalmayabilir. Yani ayrıyetten bizim yaptığımız dairelerde yani halkımız yüzde otuz, yüzde kırk bitene kadar böyle bir de kar oluyor yani.
Son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım, röportajı sonlandıralım.
Ben tüm gurbetçilerimizi, halkımızı, hemşerilerimizi Gerze'den daire almaya davet ediyorum. Kalitenin ve güvenin adresi Gerze'de Nurtaş İnşaat'tan daire alınır.
Yaptığı işlerle adından sıkça söz ettirmiş bir firmadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden devam edecek. Sakın bir yere ayrılmayın.